Merhaba arkadaşlar, ben Kite. Bugün sizlerle birlikte ormanda 99 çal oyunu oynayacağız da. O gözümün önünde mitik canlandı la. Oha. Şimdi bunu almak. Oo. Gel. O, sen de gel. Oha, baya 3 tane çalmakla başladık. Çalabiliyorsak çalalım. Orada bir şey var. İnşallah çalabiliriz. Adam AFK. Adam AFK, çal çal çal. Çalıyorum muyuz? Oha, çaldık galiba. Yay! Birinci kere çaldık, iyi. Kilitleme de güzelmiş ha. Oha, yan adam da mistik var la. Onu çalmak istiyorum da nasıl çalacağız hiçbir fikrim yok. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Gözükmeden alabilir miyiz? Efsanevi var. Efsanevi var. Bismillah. Hayır. Çalabilirsek bu arada çok iyi bir başlangıç yapmış olabiliriz. Bismillah. Çaldık mı? Oha. Efsanevi çaldık. Efsanevi çaldık. Oha. Gerçekten oha. Artık biz zenginiz arkadaşlar. Biraz zengin olmuş olabilir. Şimdi biz güzel bir şey almalıyız. Aa, efsane varmış. Alın. Gel bakayım. Şimdi bu kaç sandık oldu? 36. Şey kalmış. Sen de gel. Ne alsak başka? Ha, sen de gel. Rebirth atarız belki. Rebirth'te ne istiyormuş? 700k sadece. Bismillah diyerek o mistik tavşanı almak istiyorum da. Şimdi aklımda çok güzel bir fikir var. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam. Koş. Tamam, ben burada bekleyeceğim hep. Ben yokum burada. Adam görmedi, yemin ederim. Yemin ederim adam görmedi beni. Okey. Tamam. Bu mistiği çalmak istiyorum. İnşallah çalabiliriz.
Kaç saniyesi var adam? 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15. Hayır ya, fark etti ya. Çık. Kedimi çalıyorlar. 5, 4. Tam koş koş. Çal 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 çal. Çalıyoruz. Çaldık. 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 Mitik çaldık. Mistik çaldık. Yes. Onu da alalım. Çekil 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 çekil. Çaldık. Çaldık lan. Tavşan çaldık. Oha. Baya iyi para veriyoruz gerçekten de. Oha lan. Oo, mistik gelmiş. Çok pahalı. Oh, ne oldu? Ne oldu? Böyle işte olmaz. Şimdi ben bir şeylerimi satalım. Bunu sat. Bir de bunu satalım. Tamam, gerisi dursun. Ne oldu? Ne oldu? Benzemiyor değil mi? Ne oldu? Ne oldu? Aa, hapishane koyabiliyormuşuz. Ücretsiz mi bu? Anam. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kapattım ki. Kapattım ki. Çalıyor muyuz? Çaldık. Çaldık. Adam bayağı bir sinirlendi bence. İki tane mistiğini çaldık. Bismillah. Ya hayır ya da neyse. Çünkü adama bayağı bir şey aldık zaten. 1.1 milyon yapmalıyız acilen. Çok güzel bir şey var çünkü. Yoldan büyük bir şey geçiyor. Ya bu tavşan da çok da iyi değilmiş ya. Git. Ya gitti ayı ya. Ayı bayağı bir para ediyormuş. Git lan. 3, 2, 1. Tam biz buraya hapis ettik. Adamın bir şey yokmuş. Adam her şeyini aldılar lan. Yazık lan. Abi yazık ya. Tamam, oğla dursun. Engellemek yok. Tavşan aldı mı? Adam tavşanı götürdü. Yuh lan. Nasıl götürdü bu? Neyse. Orada bir tane şey var. İşte onu alabilirim. Kardan adam var. Çabuk. Gidiyor. İyi aldık. O adam hala burada değil mi? Ya abi gözüküyorsun ya.
İnşallah. Git. Git. Yes. Şimdi bunu sat. Anam. Ne oldu mu? Mesela bunu satalım. Bir de bunu satalım yeterli. Ya vurma vurma. Ya hayır hayır hayır. İpek var epik. Alamadık ya. Ne geçiyor yoldan bakalım. Hiç yola bakmıyoruz da. Uuu efsane varmış gelsen. Burada epik doğuyor, epik doğuyor. Şimdi orada tavşan varmış da. Yok. Neyse ben gideyim. Çünkü bunlar benim şeyimi çalıyorlar mı? Koş. Koş. Kapım açılacak. Kapım açılır. Hayır. Aa, tavşanım gitti. Tavşanım gitti. Ben sana çalmasını bilirim lan. Sen demek ki bana böyle yaparsın ha. Ben şimdi çalacağım lan sana. 48 saniyesi var benim. Benim kaç saniyem var? Neyse bilmiyorum da. Ben o taşı sana almazsam. Şimdi ben bu adamı hep engelleme odaklıyorum. Tamam. Bunu hep döveceğim ben. Koş. Hayır. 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 Abi. Abi lütfen ver abi. Abi o benim. Ya bir de en çok para eden çok tavşan gelmiş. Alamadım değil mi? Şimdi o çalamayacak büyük ihtimalle. Neyse. Anam. Koş. Çalacak. Ha tamam koş, kilit kilit kilit, kalk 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 kalk. Abi gidiyor. Abi abi hayır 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 abi. Ya bu ne? Sen uyumuş ya. Ya iyi ki tavşanımız da gitti ya. Neyse bunu alalım da bu da çok pahalıymış. İnşallah alabiliriz. 2.23 milyonmuş da. Bence paramız yetmeyecek. Ah yetti. Anam. Alamadım değil mi? Evet. Neyse gel ben bu misti alayım. Oha. Ayı gibi ses çıktı da. Ben sana çalacağım lan. Zaten hiçbir şeyim yok.
Ben çalacağım ki. Ayımı bile çalsalar ben bu adamın o sebzeli şeyini çalacağım. Çık lan. Ben bu adamdan o sebzeli şeyimi çalacağım. Kapım açıldı. Kapım açıldı. Abi, abi çabuk abi. Abi, abi, abi. Abi kalk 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 kalk. Abi, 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 abi. Ya götürdü ya, götürdü ya, götürdü ya. Ya ağlayacağım ya. Ya bu ne sinir bozan oyunmuş. Bunu da alamıyorum ki zaten. Hiç param yok. Mal ya adam, adam mal ya. Tüm emekle kazandığım şeyleri çöpe etti adam. Çok güzel ya. Çok güzel. Of. Neyse efsane geliyormuş. Onu aldım bari. Sana çalacağım ben. Ya yeni kapatmış. Allah'ın cezası belası. Ya sen de bir git ya. 2, 1, 0. Koş. Hayır. Ne oldu? Ben senden alacağım lan. Ben sana almasını bilirim onu. Yani bir şey de geçmiyor orada. Çık lan. Allah Allah. Ben o tavşanımı senden geri alacağım lan. Senden geri alacağım lan. Çık. Abi, abi koş abi. Abi geliyorlar abi. Abi. 1, 0. Koş. Çal. Ya neyim var ki adam? Allah Allah. Ya çalıyor hala ya. Hala çalıyor. Şimdi senin bu tavşanı alacağım mı? Her şeyimi götürüyor adam ya makine gibi. Ya yeter yeter. Her şeyimi götürdün. Ama bu kadar da bencillik olmaz ya. 4, 3.
Çaldık. Çaldık, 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 çaldık. Oh, sonunda çaldık ya. Arkadaşım geldi. Gel. Gel. Orada bir mitik geçiyor, orada 2.8 milyon istiyor tabii. Çık lan. Ben sana vermem ki. Ver lan tavşanımı. Ne oluyor? Ne varmış ne yokmuş. Ya adam kesin bana göz koydu ha. Uuu, ben en iyi tavşanı almışım. Mamma mia. Hayır ya. Araya bir de atabiliyor muyuz? Attık. Evet. Arkadaşlar bunu ikinci partı koyarız bence. Brrr, şimdi top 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 yes yes yes. Ne oldu? Gelemiyor. Ne oldu? Vurma. Ben o. Aa, ben niye öldüm? Lan hile yaptı adam. Adam direkt hile yaptı. Anam. Oha. Benim arkadaşım ölmüş, evet. Ben senden almasını bilirim lan. Anam. Vur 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 vur. Git lan. Kafası gidik. Ya bu Byron da çok sinir etti ha beni. Oyundan çıktı.
Ve çok kötü biri geldi. Of. Oo, karşımızda iyi biri varmış da. Aa, buraya ben nasıl girdim? Neyse. He, ben az. Nasıl arkadaşlar, ben ikinci parta koyarız. Bye bye. Ya da devamını isterseniz çekeriz.